Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bu hafta sizi neler bekliyor? Bu haftaya başlamadan önce 2021 burç yorumlarım hazır. Kanalımdan izleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, pazartesi, salı günü Ay Başak Burcu'nda ilerleyecek. Burada düşüncelere ve acayip konsantre olacaksınız. İş konuları, hedefler, hayat planlarınız, sağlıkla, hizmetle, çalışmayla, bir projeyle, bir şeyi tanıtmayla ilgili konulara korkunç bir şekilde konsantre olacaksınız, düzenleyeceksiniz, tamamlayacaksınız, bir şeyi bitirme üzerine odaklanacaksınız, tanıtmayla bile ilgili yoğunlaşabilirsiniz. Özellikle salı günü çok yoğun geçecek. Hayatınızla ilgili önemli haberler alabilirsiniz, bir beklediğiniz haberler gelebilir. Tabii burada yoran durumlar var. Ay kapanıyor, gitgide ay küçülüyor. Hep böyle hizmet konusuna, sağlık konusuna, çalışma konusuna, bir projeye, bir şeyi tanıtmaya, duygusal konularda biraz endişeler, vesveseler gelişebilir. Pazartesi, salı bunlara çok yoğun odaklanacaksınız. Çarşamba, perşembe günü iş konusu, kariyer konusu, ilişkiler konusu, ortaklıklar ve işbirlikleri, beğenilme konusu sizin için çok önemli olacak. Çarşamba daha sosyal, daha kendini ifade ediyor olabileceksiniz. Biraz daha dengeyi bulma, ılımlı davranma durumlar içerisinde olabilirsiniz. Fakat sevgili oğlaklar, perşembe günü belki aileyle ilgili konularda, belki bir şeyi sonlandırmayla ilgili biraz daha hassas ve keskin olabilirsiniz. Ya da karşı taraf sizi birden çok kızdırabilir. Tavırlarını dengesiz bulabilirsiniz. Ona tepkinizi çok net gösterebilirsiniz. Artık böyle bir şeyi yürütemeyeceğinizi veya böyle bir konuda anlaşmakta hep sürekli veren insan olmak istemeyeceğinizi dile getirebilirsiniz. Özellikle Perşembe günü sakarlıklara, baş ağrılarına, böyle küçük kazalara dikkat etmenizi öneririm. Birikmiş öfkenin çıkışı olabilir çünkü bu tip kazalar. Onlara dikkat ederseniz güzel olacaktır. Aileyle, çocukla ilgili konular biraz perşembe duygusal konular özellikle ilişkilerle beraber yorucu olabilir. Çünkü sorumluluklar var. Çok odaklanacaksınız bu konuya. Peki Cuma ve Cumartesi ay Akrep'te ilerleyecek. Cumartesi duygusal anlamda hassas bir süreç ama ay kapanıyor sevgili oğlaklar. Size tavsiyem kurtulmak istediğiniz kilo olabilir, sigara olabilir, insan olabilir, böyle sizi rahatsız eden kıskanç insanlar olabilir, rekabet içerisine sürekli girmeye çalışan insanlar olabilir. Kafanızda çok yoran durumlar varsa, hayatınızdan çıkartmak istediğiniz arkadaşlarınız varsa böyle bir tekrar bir değerlendirme içerisine cuma ve cumartesi girebilirsiniz. Gelecek planlarınızla ilgili birçok şeyi tekrar gözden geçirme isteyebilirsiniz. Hayatınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Bu kararları uygulamak için lütfen çok acele etmeyin. Bu güneş tutulması bir gerçekleşsin.
Radikal kararlar alıyorsunuz. Hatta bana göre biraz daha Ocak ayını beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü biraz fevri durumlar gelişebilir. Tabii birebir haritanızı bilmiyorum ama genel tavsiye. Cuma, cumartesi bu tip konular, duygusal konular yoğun olacak. Pazar günü ay yaya geçecek sevgili Oğlaklar. Yeni bir şey öğrenmeye karar verebilirsiniz. Yeni aya hazırlık yapıyor. Kolektif konular gündeme gelecek. Siz de bazı sorumlulukları tekrar gözden geçirme ihtiyacı içerisine gireceksiniz. Yeni ay videomu yayınlayacağım birkaç güne kalmaz. Oradan detaylı dinleyebilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, astroloji temel seviye yeni sınıfım eğitimim açılıyor. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz Instagram'dan, Merküryen sayfamdan, hatta danışan ve öğrenci geri dönüşlerimi de bu sayfadan görebilirsiniz. Temel seviye içeriğiyle ilgili bilgi almak isterseniz de internet sitemden merkuryen.com'dan gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. İyi bakın kendinize, muhteşem bir hafta geçirin diyorum. Yeni şeylere başlamak için de lütfen güneş tutulmasını bekleyin. Güneş tutulması yeni ay olacak diyorum. Sevgiler ve sağlıcakla kalın.